Sevgili Fiat severler, sevgili Fiatextra takipçileri, Emre kardeşimizin ezber bozan Egea'sı 1.6 E-Torque 2017 model Station Wagon. Gördüğünüz gibi camları açık. Bazı camlar yarıda, bazı camlar ortada. Diğer cam çok azıcık açık. Arka cam komple kapalı. Şimdi Emre kardeşimiz bu arabada camı unuttuğunu farz ediyoruz. Kumandadan bir defa kapatma verdim. Bir kere daha verdim. Tüm camlarımı otomatikman kapattı. Hiçbir camım açık değil şu anda. Farz edin, sabah geldik. Aracımız çok sıcak bir ortamda ve iki defa açma tuşuna bastığımda camların tamamını otomatik olarak açıyor. Güzel bir uygulama oldu. Biliyorsunuz ezberi bozan araçlarımızdan birisi E-Torque. İlk çıktığında ezberi bozmuştu. Şimdi camlarımı tekrar kapatıyorum. İki defa bastım ve camlarım kapanıyor. Hayırlı uğurlu olsun. Bizi takip etmeye devam edin arkadaşlar.